AK Parti Sivas İl Başkanı Burhanettin Kuru, parti binasında düzenlediği basın toplantısında son günlerde basında ve sosyal paylaşım sitelerinde şahsı ve teşkilatı hakkında çıkan haberlere cevap verdi.
Ben, Merkez İlçe Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Cumhuriyet Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı, AK Parti Cumhuriyet Üniversitesi temsilcisi öğrencimiz ve bilmediğim bir arkadaşımız ön sırada Sayın Bakanımız Suat Kılıç'ı, Sayın Valimizi, Belediye Başkanımızı bekler bir pozisyonda orada bekledik.
Sivas'ta bütün sivil toplum örgütleriyle, esnaflarla ve bütün vatandaşlarla bir arada olma çabası içerisinde olduklarını söyleyen Burhanettin Kuru şunları kaydetti.
Siyasetimizin en önemli unsuru herkesle barışık, herkesle uyumlu, hizmeti önceleyen, şehrin problemlerinin çözümünü önceleyen bir siyaset anlayışımız var. Tabii ki biz bunu yaparken de asla ve asla geride kalan süreç içerisinde hiç kimseyle uğraşmayan, hiç kimseyle dedikodu içerisinde olmayan, tamamen kendisini işini yapan bir teşkilat konumundayız. Çalışmalarımızı yaparken değerli arkadaşlar bir tek önceliğimiz var: Sivas. Sivas'a daha fazla hizmet Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz vasıtasıyla nasıl getirilir? Teşkilat olarak biz buna daha fazla katkıyı nasıl sunarız? Teşkilat olarak kendi ana görevimiz olan teşkilatlanma yapımızı daha fazla nasıl büyütürüz? Bunun çabası içerisindeyiz.
Burhanettin Kuru, bugüne kadar kimse hakkında konuşmadıklarını söyleyerek şunları belirtti.
Bugüne kadar da takip ettiyseniz belediye başkanımız, belediyemiz ve diğer siyasi partilerle ilgili olumsuz bir çalışma, olumsuz bir açıklama içerisinde olmamaya özellikle gayret ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki herkes kendi şartları dahilinde bu şehre hizmet etmeye çalışıyor. Sonuçta siyaset bir hizmet yarışıdır. Biz de bu hizmet yarışında birinci olma, en önde olma çabası içerisindeyiz. Kimseyle uğraşmadan, farklı şeylere girmeden bu işi yapmaya çalışıyoruz. Şehrin huzurlu olması çok önemli.
Kendilerinin de Sivas'ta çalışmalarını yürütürken şahsı ve il teşkilatına yönelik olumsuz düşünce, açıklama ve muhalefet şekilleriyle karşılaştıklarını ifade eden Burhanettin Kuru, kendilerine bel altından vurulmaya çalışıldığını söyledi. Kendileri sosyal medya ve basın aracılığıyla yapılan saldırılara bugüne kadar şehri germemek adına susmayı tercih ettiklerini söyleyen Burhanettin Kuru, son dönemde yaşanan iki olayı kamuoyuyla paylaşarak bilgilendirmek istediklerini söyledi.
Düşünüyoruz. Ancak son birkaç gündür özellikle iki tane olay var ki bunu da kamuoyuyla paylaşma ihtiyacı hissediyoruz. Çünkü artık kamuoyunu da bilgilendirmemiz lazım. Bu yapanlara karşı bir cevap değildir. Yapanların adını dahi anmıyoruz, böyle bir şeyimiz yoktur. Ancak kamuoyunu bilgilendirme amacıyla biz burada iki tane konuyu sizin vasıtanızla Sivas kamuoyuyla paylaşma ihtiyacı duyuyoruz. Kredi Yurtları Kurumu'nda kalan öğrencilerimizle birlikte bir toplantı, çay içme ve bir araya gelme programı oldu. Bu programa bizler de AK Parti İl Teşkilatı olarak Sayın Bakanımızla birlikte katıldık. Sayın Bakan, diğer bakanlarımız, Bakanımız İsmet Yılmaz ve milletvekillerimiz de oradaydı. Tabii orada bir Yurdu ziyaret sonrasında bir hatıra fotoğrafı çektirme olayı vardı. Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalan öğrencilerimizle Sayın Bakanımızın, milletvekillerimizin ve siyaseten bizim, tabii ki öğrenci konseyimizin, özellikle Bakanımız Sayın Suat Kılıç, Öğrenci Konseyi Başkanı'nın, AK Parti Cumhuriyet Üniversitesi Öğrenci Temsilcisi'nin ve AK Parti Gençlik Kolları Başkanı'nın özellikle orada olmasını arzu ettiler. Kendilerinin talepleri doğrultusunda bu arkadaşlarımız da orada hazır bulundular. Ve sonrasında bir hatıra fotoğrafı çektirmek için öğrencilerimizle Kredi Yurtlar Kurumu'nun merdiveninde bir araya geldik. Sayın Bakanımız İsmet Yılmaz'la birlikte daha önce çıktık. Milletvekilimiz Ali Turan, rektörümüz, ben, Merkez İlçe Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Cumhuriyet Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı, AK Parti Cumhuriyet Üniversitesi temsilcisi öğrencimiz ve bilmediğim bir arkadaşımız ön sırada Sayın Bakanımız Suat Kılıç'ı, Sayın Valimizi, Belediye Başkanımızı bekler bir pozisyonda orada bekledik. Sayın Bakanımız geldikten sonra Sayın Bakanımız yukarıdan indiler. Sayın Bakanımızdan sonra Belediye Başkanı geldi. Ancak Sayın Valimiz daha geriden geliyor. Kendisinden daha sonra geliyor. Dikkat ederseniz Sayın Valimiz yavaş yavaş fotoğrafı devam ettir. İnmeye devam ediyor. Koruması önünde. O arada tabii fotoğraf çekimi yapılıyor. Ve şurada devam et. Son kare Sayın Valimizin öne geçme işlemi tamamlandığında fotoğraf çektirme aşaması bitiyor.
Çekilen bu fotoğrafın bir protokol fotoğrafı olmadığını söyleyen Burhanettin Kuru, tamamen sivil, öğrenci konseyinin, öğrencilerin ve kendilerinin katıldığı bir hatıra fotoğrafı çekimi olduğunu söyleyerek sözlerine şöyle devam etti.
Protokol fotoğrafı değildir. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bu bir hatıra fotoğrafıdır öğrencilerle. Tamamen sivil, Öğrenci Konseyi Başkanı'na katıldı, öğrenci temsilcilerinin katıldığı, bizlerin olduğu herhangi bir protokole riayet edilmeden yapılmış olan bir hatıra fotoğrafı çekimidir. Sayın Valimiz geç katıldığı için, geriden geldiği için fotoğrafta geride kalıyor. Safahatını gösteriyoruz. Birinci fotoğraf, ikinci fotoğraf Sayın Valimiz yeni gelmeye başlıyor. Üçüncü fotoğraf devam ediyor, dördüncü fotoğraf devam ediyor, beşinci fotoğraf, altıncı fotoğraf ve fotoğraf çekimi burada bitiyor. Aslında fotoğraf çekimi devam etse Sayın Valimiz buradan geçecek ve Sayın Bakanlarımızın yanında olacaklar. Sadece son kareyi alıp daha önceki safahatı hiç göz önünde bulundurmadan son kareyi alıp bir kısım sosyal medyada olsun, internet sitelerinde olsun ve birkaç gazetede bu fotoğraf, son fotoğraf alınıp öncesi hiç kullanılmadan AK Parti İl Teşkilatı'nın nezaketsizliği, valinin hukukunu çiğnediği gibi bir yaklaşımla pes yani de diyerek Böyle bir şeyi kamuoyuyla paylaştılar ve bir haftadır teşkilatımızı, şahsımı, gençlik kollarımı, başkanımı yıpratmaya yönelik bir kampanya ki buna maalesef başta siyasilerimiz sebep olmaktadır. Televizyon programlarına kadar değerlendirmişlerdir, kullanmışlardır. Ben şunu özellikle vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Birincisi, bu fotoğrafın böyle gelişim sebebi Sayın Valimizin, Sayın Bakanımızla birlikte içeride olması. Biz yaklaşık 10 dakika dışarıda bekledik Sayın Bakanımızı, Valimizi. Ancak Sayın Valimiz en son gelip geriden gelmesi nedeniyle bir fotoğraf alabilir miyiz? Hatta belediye başkanı da oradan geliyor.
En üstte başkanım.
Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Belediye başkanı da henüz gelmemiş. Bak yeni geliyor. Kare tamamlanmamış arkadaşlar. Böyle bir fotoğrafı maalesef insafsız bir şekilde, izansız bir şekilde, vicdansız bir şekilde bir haftadır teşkilatımı, partimi ve şahsımı yıpratma amaçlı olarak kullandılar, kullanmaya devam ediyorlar. Vali bizim valimizdir arkadaşlar. Hükümetimizin atadığı bir validir. Başbakanımızın atadığı, Cumhurbaşkanımızın onayladığı bir validir. Ve görev süresi içerisinde biz de nezaket kuralları dahilinde karşılıklı hukukumuzu gözeterek güzel bir çalışma sergiliyoruz, sergilemeye devam ediyoruz. Bundan sonra da böyle olacaktır. Bunu bilmesini, özellikle kamuoyunun bilmesini arzu ediyorum. Ve bu fotoğrafı bu şekilde yapan, yayanlara ben pes yani diyorum. Evet, pes yani demişler ancak biz pes yani diyoruz. Kesinlikle art niyetli bir paylaşımdır, art niyetli bir yaymadır.